Avrupa Çiftliği'nden herkese merhaba. Şarole kızlarımız. Arkadaşlar, bu gördüğünüz hayvanlar e, Şarole damızlık düvelerimiz. Bu hayvanları e, gebe bırakacağız ve inşallah bu hayvanlardan yavru alacağız. Bunlar safkan Şarole düveler. Şimdi bir damızlık hayvan e, konusu var ülkemizde. Angus e, getiriliyor. Şimdiye kadar birçok damızlık hayvan getirildi. Hani etçi ırklardan. Şu anda Angus e, gündemde. E, Angus getirilebildiği için şu anda Angus getiriliyor ki ülkedeki et açığı, et ihtiyacı karşılanabilsin. Ve birçok kişi de bu Angus yetiştiriciliğine başlamayı düşünüyor. Herkesin yetiştirme tarzı, yetiştirme koşulları farklıdır. Benim çiftliğimdeki sistem Şarole ırkına daha uygun olduğu için bu hayvanları tercih ettim. Bu hayvanlar da Fransa'nın en meşhur etçi ırklarından biri. Tabii ki Angus da e, bir etçi damızlık. Ama ikisi arasında çok ciddi fark var. Bir tanesi etçi damızlıkların Angus en küçüğü. Bu hayvanlar da etçi damızlıkların en büyüğü. Yani cüssü olarak etçi damızlıkların en büyükleri arasında. Şimdi bu hayvanlarla ilgili deneyimlerimi, gözlemlerimi sizlerle ilerleyen süreçlerde paylaşmayı arzu ediyorum. Bunların tohumlama süreci olacak. Bu arkadaşların gebelik süreçleri olacak. Bu süreçleri yakından takip edeceğim ve sizlerle bu süreçleri paylaşacağım. Şu anda bunların yaşı sekiz ay ile on iki ay arasında. Uygun tohumlama yaşına geldiklerinde bu kızlarımızı tohumlayacağız. Ve Allah'ın izniyle bunlardan ilk yavrumuzu alacağız. Tabii ki bu bir e, başlangıç. Yani Bir sekiz hayvan, bir deneme süresi diyebiliriz. Bu sürünün sayısını arttırıp arttırmama konusunu ilerleyen süreçte değerlendireceğiz. Damızlık etçi ırk yetiştirmek, kendi e, danamızı üretme konusu şu anda bütün e, çiftliklerin gündeminde. Bunun sebebi erkek dana yok. Erkek dana bulmak çok zorlaştı. Bir buzağıya e, seksen yüz bin lira civarlarında artık para istenir hale geldi. Tabii et fiyatları da arttığı için artık dana üretmek, e, süt fiyatları da para etmeyince insanların kafası karıştı. E, biz damızlık e, et üretelim, yani buzağı üretelim dendi. E, sütle uğraşmayalım. Ülkemizde süt açığı yok ama et açığı var gibi konular gündemde. Ama halbuki e, üretimde şöyle bir kural vardır. Ne üretirsek üretelim, ekonomik üretelim. Süt hayvancılığı da yapıyorsak, ekonomik üretirsek bunu ihraç etme potansiyeline sahibiz. Dünya piyasasından ekonomik süt üretirsek bunu e, dünyaya ihraç etme potansiyeline sahibiz. Veya katma değerli ürünlere çevirirsek tereyağı, işte peynir, yoğurt, bunlarla da yurt dışı piyasasında bunları ihraç edebiliriz. Yani ya sütü ya da süte katma değer katan ürünlerle fazla sütümüzü dışarıya satabiliriz. E, Ama şu anda et, sütümüz fazla diyelim. Maliyetli süt üretiyoruz ve fazla üretiyoruz. Ama et konusunda sıkıntımız var. Nasıl bir sıkıntımız var? İşte dana sayımız az, et yetmiyor ülkemize ve dışarıdan kesimlik hayvanlar, besi materyalleri getirmek durumunda kalıyoruz. E, ne kadar ithalat yapılmayacak, artık ithalata gerek yok, etçi ırkları getirmeye gerek yok dense de bir süre devam ediyor ama daha sonra yine ithal etmek durumunda kalıyoruz. Çünkü biz üretemiyoruz bunları. Üretemememizin sebebi yine maliyet. Bu annelere e, çok maliyetli bir şekilde baktığımız için üretilen buzağı da maliyeti yüksek oluyor. Etçi damızlık sisteminin çalışabilmesi için ekonomik bir hayvan besleme yapmak gerekiyor. Ben de çiftliğimizde ekonomik hayvan besleme sistemimize güvendiğim için açıkçası bu hayvanları temin ettim. Ee, ekonomik bir hayvan besleme yöntemiyle e, bunlardan e, yavru alacağız. Dişilerini sürüye katacağız. Erkeklerini de besi sistemine dahil edeceğiz. Bu sistemin başarılı olabilmesi için tekrar söylüyorum, ekonomik hayvan besleme tekniğini en üst seviyede uygulanması gerekiyor. Seçimimi cüssesi en büyük ırk olan e, Şarole'den yana seçtim. Cüssesi en büyük ırk e, olmasının dezavantajları elbette var besleme maliyeti açısından. Ama ürettikleri danaların da et tutma kapasitesi ve büyüme oranıyla kesim fiyatlarındaki Şarole danaları daha yüksek fiyata kesildiği için Angus'a göre ikisinin de avantajı, dezavantajları farklı. Şimdi bunları e, uysallaştırmak istiyorum. E, yakın temas halindeyiz bu kızlarımızla, düvelerimizle. Çünkü bunların e, yanına rahat girebilmek için, onların iyi akıllı bir inek haline dönüştürebilmek için onlara sıcak davranmak gerekiyor. Onları korkutmamak gerekiyor. E, biz hayvanları burada ıslıkla yönetiyoruz. E, sopa yok, vurmak yok. Onlara iyi davranarak. Çünkü bunlar bizim çok uzun süre bizlerle birlikte kalacak hayvanlar inşallah. Hadi bakalım bu süreçte neler yaşayacağız? Bakalım göreceğiz.